Harika bir zayıflama hikayemizle sizlerleyim. Piton zayıflama sistemimizde incelme, sıkılaşma, kilo verme programımızda muhteşem sonuç aldığımız Fatma Hanım ile 10 kilo yağdan verdik. Toplamda göbek bölgesinden 26 santim, bacaklardan da 17 santim bir incelmemiz oldu. Hedefimize ulaştık Fatma Hanım. Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. Başlarda gelmeden önce çok tereddütlerim vardı. Hani acaba işe yarar mı bu cihazlar yoksa sözde mi diye.
Hı hı.
Ama geldikten sonra gerçekten çok memnun kaldım. Artık elbiseler giyebiliyorum çünkü giyemiyordum göbek bölgemden özellikle rahatsız olduğum için.
Hı hı.
Acısız, ağrısız, gayet konforlu bir şekilde seanslarımızı tamamladık. Gerçekten çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum size ve ekibinize.
Biz de teşekkür ederiz.
Yine diyet konusunda da bana çok destek oldunuz, çok yardımcı oldunuz.
Sağ olun.
Hiç zorlanmadan gerçekten bu süreci tamamladım. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum tüm ekibinize.
Rica ederiz.